Hayırlı günler olsun inşallah. Ata tohumu 200 sene evvel bir arkadaş verdi bana. Ondan çok güzel ürün aldım. Şu bir tanesini, şu büyüklerden bir tanesini alıyorum şimdi. Tohumluk ayırdım. Bunu acur diyorlar. Acuru tohumluk ayırdım bir tane. Şimdi bir tane büyük almıştık orada masanın üstünden. Şimdi burada bir tane kuzu yatıyor. Evet. Şimdi bunun üstüne koyalım bakalım. Yani büyüklüğünü, tohum ne kadar büyüdüğünü görmüş oluruz. Evet. Bu kadar büyümüş. İsteyen olursa bu tohumdan verebilirim. Ata tohumu.